Hı? Ha?
Bu da ne? Paramı adama hiçbir şey vermedi. Hey, merhaba futbolcu çocuklar.
E, bu da kim böyle?
Nesi var bunun böyle?
<laughs> Topunu kullanabilir miyim acaba?
Ne? A
Hemen getireceğim.
Onunla ne yapacaksın?
<laughs> Bu makine futbol topunu seviyor mu? Göreceğiz şimdi.
Ha?
Ha?
Ha? Ha? Ha? Ha?
Teşekkür ederim.
Harika. İnanılmaz bir vuruştu.
Bir takımın oyuncusu olabilir mi?
Daha önce onun gibi birini hiç görmemiştim.
Sadece iyi denk geldi. Hepsi bu.